Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni aşk dolu paylaşımlarından, özel karelerinden, setten olan görüntülerinden sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.